Merhabalar. Boğa ve yükselen boğalar Şubat ayı sizlere neler yaşatacak? 19 Şubat'a kadar Güneş ve Merkür Kova burcunda sizin doğum haritanızda 10. evinizde beraber seyahat edecek. Merkür Kova burcunda yüceldiği, rahat ettiği bir durumda. Merkür iletişim gezegeni kariyer evinizde, güçlü bir yerde. Kariyerde iletişiminiz gayet iyi. Güneş sizi kariyer toplumundaki durumunuzda parlatacak. Odağınız patronlarınızla iletişiminizde, iş görüşmelerinde, imzalar, sözleşmeler bu konularda olacak. 10. ev toplumsal statünüzü de anlatır. Ailevi gündemleriniz olabilir, aileden gelecek olan haber olabilir, söz, nişan, evlilik gibi gündemleriniz de olacak. 12 Şubat'tan sonra 12 Şubat'ta 24 derecede Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. 10. evden Güneş, Merkür, 4. evinizdeki dolunay aslında hayatlarınızda önemli gelişmelerin olacağını gösteriyor. Doğum haritanızda 1. ve 4. 7. ve 10. evler etki aldığında hayatınızın tam orta noktasında gelişmeler olur. 4. evinizde olacak olan bu dolunay aile, yuva, yaşam alanınız, ev, emlak, arsa, ailevi gündemler, taşınma, tadilat, tüm bu konularda artık bir sonuca varacağınızı, bir netleşmeye varacağınızı gösteriyor. Bunlarla ilgili bir gündeminiz olacak bu konularla ilgili. Şubat ayı sizin için çok önemli, çok hareketli bir ay. 19 Şubat'tan sonra yavaş yavaş gündeminiz değişmeye başlayacak. Mars 6 Ocak'tan beri retro hareketine devam ediyor. 26 Şubat'a kadar halen bu etkisi devam edecek. Mars'ın retro hareketi 3. evinizde etkisini gösteriyor. Burası hangi konuları anlatır? Kardeş, kuzen, yakın çevreniz, onlarla bazı gerilimler, bazı tartışmalar yaşamış olabilirsiniz ya da onların hayatında onlarla ilgili bazı gündemler, onların hayatında bazı tartışmalar, mücadele etmesi gereken bazı konular hayatlarına girmiş olabilir. Kolu komşunuzla bazı tartışma gibi bir konularda bir şeyler yaşamış olabilirsiniz ya da komşularınızın hayatında böyle gerilimli bir olay olmuş olabilir. Zihniniz çok yoğun olacağı bir ay. İletişimlerinizde gerilmemeye dikkat edin. Öfke patlamalarına dikkat edin. Aracınız varsa özellikle aracınız, trafiğe dikkat edin. Mars çünkü İletişim evinde hem iletişimde öfke patlamaları, işte kazalar, trafikte kazalara dikkat etmemizi gösteriyor bize. Mars'ın buradaki hareketi 26 Şubat'ta bitiyor. Allah'tan daha önemli bir evinizde değil. 1, 4 ya da 10. 10. veya 4. evinizde değil. En böyle minimum etki alacağınız bir ay, bir yerde ama yine kazalara, iletişiminize, kardeşlerinize, yakın çevrenize kavgalardan uzak durmaya çalışın. Şubat ayı ve bütün yıl size güzellikler getirsin sevgiler.